Yaz mevsimine girdik ve yazın sıcaklarından kurtulmak için site içerilerinde bulunan havuzlar da özellikle sıklıkla kullanılıyor ama bu havuzların bakımı da oldukça önemli. Hem sağlık açısından bir taraftan da o suyun devir daimi meselesinde kullanılan sistemlerin bakımlı olması önemli. Zira hani yaz dönemiyle birlikte biz ara ara bu haberleri veriyoruz. Yakın dönemde Manisa Belediye Başkanı'nın kendi konutu içerisindeki bir havuzdan çarpılması sonrasında hayatını kaybetmesiyle birlikte bu konu bir kez daha gündeme geldi. Site yönetimini, bakımlı havuzları konuşacağız ve bu bölümde Türkiye Kentsel Tesis Yönetimi Derneği Başkanı Suat Sandalcı canlı yayında stüdyomuzda konuğumuz. Suat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Manisa'da yaşanan o elim kaza sonrasında bu havuzların bakımı meselesi yine gündeme geldi. Ama Türkiye'de bir alışıldık bir durum var. Biraz tavsamış ve gevşemiş bir yaklaşımımız var olaylara. Bu sürecin nasıl işlemesi gerekiyor? Denetim nasıl yürütülüyor? Hakkıyla bakım yapılmazsa ne olur acaba o havuzlara?
Şimdi öncelikle Hasan Bey, Türkiye genelinde yaklaşık 1 milyona yakın site var. Bu 1 milyon sitenin de 140 bini de havuz bulunuyor. Çok önemli bir rakam. Dolayısıyla çoğu sitede denetimsizlikler var. Özellikle Manisa Belediye Başkanı'nın başına gelen bu elim facia, elim kaza sonucunda da bu denetimler sıklıkla anca yapılmaya başladı. Tabii havuz denetimleri haftada en az bir defa insanlar havuzda yokken hem temizliği hem elektrik aksamı, makine daireleri, havuzun pompaları, kablolama sistemi, havuz iç aydınlatmaları ve korozyonu önleyebilmek için bağlantıların kontrol edilmesi, ıslak zeminin tümüyle sadece havuz değil, sauna, buhar odası, bu anlamda bütün ortak kullanım alanları kontrol edilmesi lazım. Şimdi burada ne anlıyoruz?
Bu arada kontrol deyince şöyle bir durum var. Sitede çalışan bir görevli var. O görevli bu işte görevlendirilmiş. Yetkinliği yok, kontrol onun elinde.
Şimdi işte bütün sorunlar buradan kaynaklanıyor. Bakın Manisa Belediye Başkanı'nın ölüm nedenleri bilirkişi raporunda çıktı. En önemli sorunlardan birisi kaçak akım rölesinin zamanında değiştirilmemesi ve denetimin yapılmayışı. Evet. Üzülerek söylüyorum ki Hasan Bey, 7-8 bin TL maliyetle, çok uygun maliyetli olan kaçak akım rölesinin orada bulunmayışı, bakın bilirkişi raporunda var. Bugün belediye başkanımızın ölmesine neden oldu. Şimdi bu konuyla ilgili tamamıyla orada çalışan personel de Bu işi denetimleri yapmayan yönetici de varsa sorumludur. Zaten ifadeye de çağrıldılar. Şimdi burada ne anlıyoruz? Eğer bu site profesyonel tesis yönetim şirketi tarafından yönetilmiş olsaydı, yani bu işin uzmanları tarafından yönetilmiş olsaydı bu facialarla karşı karşıya kalacağımızı sanmıyorum. Çünkü hiçbir işin uzmanı, yetkilendirilmiş firma ne kendisini ne de kat malikini bu risklerle karşı karşıya bırakmaz. Dolayısıyla buradan zaten günümüzdeki sitelerde toplu konut yaşam alanlarındaki sorunların %90'ı kat malikleri tarafından yönetilen sitelerden kaynaklanıyor. Çünkü bu tesisler artık uzmanlık isteyen, bu işleri bilen makina mühendisiyle, elektrik mühendisiyle bu işte lisans almış, sertifika almış, eğitim görmüş, en az 2 yıl yüksek lisansı olan, mesleki yeterliliği olan insanlar tarafından bu denetimlerin ve kontrollerin yapılması lazım. Yani siz bir görevli alıyorsunuz siteye maaşlı ve bu arkadaşa diyorsunuz ki havuz bakımlarını yapın. Ya bu olacak şey mi? Böyle bir tesislerde açık havuz var, kapalı havuz var. Oraya kimyasalı atıp içinde viladayı yapmak, uzaktan çubukla temizlik yapmak, dip temizliği yapmak, ona koyulacak kimyasalın değerini belirlemek, bununla ilgili rutin her hafta orada sabahtan akşama kadar temizlik yapmak. Bir de hijyen kısmı da var.
Evet.
Yani bulaşıcı hastalıkların önüne geçebilmek için hijyen kısmı da var. Şimdi bununla ilgili yöneticilerin bilhassa bazı önlemler alması lazım. Bunun için ben sizin programa bir hazırlık yaptım ve buraya gelirken de mühendis arkadaşlarla da bir görüş alışverişinde bulundum. Yöneticilerin neler yapması lazım? Bağlamayı ve topraklamayı, kaçak akım rölesinin denetimini sıklıkla yaptırılması lazım. Yani her zaman tehditte bir yönetici aklında kaçak akım rölesi doğru mu çalışıyor, düzenli mi çalışıyor, bunu kontrol ettirmesi lazım. Her zaman da aklında olması lazım.
Peki kime kontrol ettirecek bunu?
Bunu kesinlikle yetkilendirilmiş mühendis kadrosuna, işi bilen bir elektrik firmasına, profesyonel çalışan, havuzlarla ilgili tecrübesi olan havuz firmaları da çok kıymetli. Yani uygulayan firmanın da servis aşamasında da mühendislerle çalışıyor olması çok önemli. Yani bu havuzu müteahhit yaptırırken de yetkili firmadan, maliyetlerden kaçınmadan yetkilendirilmiş düzgün bir havuz firmasından bu hizmeti alması da çok önemli. Şimdi biz yeni bir çalışma yapıyoruz Hasan Bey. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak Diyoruz ki aynı yapı denetim firmalarında olduğu gibi siz müteahhitsiniz. Boş bir arsa var, oraya yeni bir inşaat yapacaksınız. Nasıl ki yapı denetim firmasından destek almak zorunluluğu var. Bugün iskan alabilmeniz için müteahhit firma yapı denetim firmasının kontrollerinden geçip onayını alıp iskan alabilmek için belediyeye başvuru yapıyor. Tam bu aşamada iskan alınana kadar yapı yönetim firmalarından da destek alınması noktasında görüşümüzü Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın Meslek Hizmetler Genel Müdürlüğü'ne sunacağız. Çünkü bizim amacımız toplum yararına çalışmak. Müteahhit sadece yapı denetim firmalarıyla değil, ortak kullanım alanlarının nerede yapılanması gerekiyor? Hangi malzemelerin kullanılması gerekiyor? Hangi mühendis görüşüyle çalışılması gerekiyor? Bu aşamada eğer biz belediyelerle de birlikte çalışırsak, yapı yönetim firmaları harfiyat aşamasında projeye hakim olursa işte yüksek aidat ödemelerin de önüne geçebiliriz.
Evet, bu önemli bir mesele.
Evet.
Şimdi tam bu arada şunu da soralım hemen. Evet, bir yetkin biri tarafından denetlenmesi lazım ama hani neden elektrik meselesi bu kadar ön planda diye sormak lazım. Islak zemin var ve o büyük havuzların sürekli su devir daimi ve aydınlatması ister istemez tamamen elektrikli bir sistem meselesi ve o suda da belirli bir oranda klor ve tuz bulunduğu için ciddi anlamda iletkenlik de sağlayan bir mesele.
Evet.
Dolayısıyla elektrik ayrı bir önemli bir başlık galiba.
Şimdi tabii kaçak akım rölesi ortak kullanım alanlarında değil, dairelerimizde de olması gerekiyor. Şimdi kaçak akım rölesi havuzda neden bu kadar önemli? Eğer orada kaçak akım rölesi düzgün çalışsaydı, miliamper düzeyde bir kaçak olsa aniden otomasyon bütün elektrikleri kesecekti. Ve Manisa Belediye Başkanı elektrik çarpması sonucu ölmeyecekti.
Yani bizim hissetmeyeceğimiz seviyede bir akımda bir kaçak olsa bile sistem onu kapatıyor yani.
Hemen kapatıyor. Siz isteseniz de tekrar onu devreye sokamıyorsunuz.
O kaçak bulununcaya kadar.
Tabii ki hayati önem taşıyor burada. Evet. O yüzden bizler artık sitelerde havuzsuz site kalmadı. Artık müteahhitler 1, 2 değil 3-4 tane de havuz yapmaya başladı. Bu evet ya, açık havuz var, kapalı havuz var.
Açık kapalı, evet. Hep yazın konuşuyoruz, kapalı havuzu. Kışın da kullanım da söz konusu.
Evet, evet. Şimdi çocuk oyun alan parkları, artık tiyatro salonları, basketbol sahaları, yani sosyal donatıları sıklıkta olan toplu konut yaşam alanları var. Biz de bu konuda İnşallah 26 Temmuz Cumartesi günü Ankara Kızılcahamam'da çok önemli bir zirve yapıyoruz Hasan Bey. Buradan toplumumuzun refahı, daha yaşanılabilir ortamlarda yaşam sürmeleri için sektörümüzle ilgili gayrimenkul ve tesis yönetim zirvesi yapıyoruz.
Rabbim nasip ederse Sayın Bakanımız Murat Kurum Bey katılacaklarını bize bildirdiler. Sayın Bakanımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum Bey'in teşrifleriyle onurlandıracağı bu zirvemizde de Türkiye'deki site yöneticileri, toplu konut yönetim şirketleri, müteahhitler ve gayrimenkul şirketlerini de bir araya getiriyoruz. Burası da çok kıymetli. İşi yapan müteahhit, kiralamayı ve satışı yapan gayrimenkul şirketi ve iskan alındığı zaman gel burayı yönet denilen yönetim şirketlerini bir araya getiriyor. Şimdi tam bu konuları birlikte tartışacağız. Burada da müteahhit firmanın yapım aşamasındaki eksikliklerini de söyleyeceğiz. Sırf ucuz malzeme kullanabilmek için, eksik ve hatalı işlerin önüne geçebilmek için de harfiyat aşamasında projede yapı yönetim firmalarından danışmanlık alınması çok kıymetli.
Evet. Şimdi peki yine bu havuz meselesinden devam edelim. Elektrifikasyon meselesinde denetim önemli. Evet, bununla ilgili anladığımız kadarıyla artık başka bir boyuta geçeceğiz. Şayet bu iş kanunlaşırsa. Ama bir taraftan da yaz ayları ile birlikte o havuzların bakımı meselesi var.
Evet.
Hijyeni meselesi var. Burada şimdi vatandaş evet sitesinde havuz var. Yönetici diyor bakım yaptım ama işte biraz sözde kalan bir mesele. Bunun da bir prosedürü ve aynı zamanda standardı olması lazım. Türkiye'de bu standart var mı?
Var.
Vatandaş neye güvenerek o havuza girebilir?
Bu yönetmelikler zaten var. Burada önemli olan yöneticinin insan sağlığı için ortak kullanım alanlarındaki havuz gibi, sauna gibi, buhar odaları gibi ıslak ve sıcak zeminde kesinlikle bunların bakımlarının yetkilendirilmiş profesyonel yönetim şirketlerinden bu destekler alınması lazım. Ve yine yetkili kadrolardan destek alınması lazım. Bununla ilgili danışmanlık firmaları var. Her ay düzenli olarak bir ödeme yapıyorsunuz ve her hafta bir defa buraların temizliği oluyor. En azından bir personel aldıysanız bu anlamda bu personelin yetiştirilmesi için bir bilir kişiden ve danışmanlık firmalarından destek almamız lazım. Yani sizin kimyasal malzemeleri almanız, araç gereç bulundurmanız bu işi düzgün yapıyor anlamına gelmez. Bu işte yıllardır emek veren, bu işin duayenlerinden, kanaat önderlerinden uygulamalı olarak hizmeti almamız sadece orada site müdürümüzün veya bu işte görevli destek hizmetlerindeki personel arkadaşımızın eğitilmesi değil, bu kapsamda bakanlıklarımızın, özellikle Sağlık Bakanlığımızın ve bu kapsamda hazırlanan yönetmeliklerin de yönetici tarafından idrak ediliyor olması lazım. Yönetici sadece sitede aidat toplamak için bulunmamaktadır. Yönetici sitenin duvarları çevresi etrafında tüm alanın sorumluluğunu bünyesinde barındırdığı gibi kat maliklerimizde sorumluluğu öncelikle kendisine ve sonrasında da İşte bu kamu kurum ve kuruluşlarına aittir. Dolayısıyla hizmeti bilen, bu işte profesyonelleşmiş insanlardan destek alınmasını öneriyoruz.
Evet. Şimdi büyük siteler deyince evet havuzdan başladık ama yani sitelerle ilgili çok sayıda haber yapıldı bu yılda. Deyim yerindeyse birileri mafyavari tipler geliyor, site yönetimine çöküyor.
Evet.
Fahiş zamlar yapılıyor aidatlara, sonra da site malikleri büyük bir mağduriyet yaşıyor. Peki bu mağduriyet nasıl giderilir? Yeni düzenlemeyle bu sorun tamamen ortadan kalkacak mı? Çünkü şikayetler uzadıkça içerideki o kat malikine yaşatılan mobbing de bir ayrı bir mesele. Hızlıca çözüm bekliyor vatandaş. Tabii ki yaptırım gücü olacak ki yani kimse ona tevessül edemesin. Böyle bir hani düzenleme olacak mı, hayatımıza geçecek mi acaba?
Şimdi bilindiği üzere zaten 6 yıldır özellikle derneğimiz, federasyonlarımız, diğer derneklerimiz çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmaların tek amacı vardı. İstiyorduk ki sektörde adli sicil kaydı getirilsin, sektörün NACE tanımı, NACE kodu yapılsın, mesleki anlamda eğitimler olsun ve devlet denetimine tabi tutulalım. Bu kapsamda Türkiye genelinde yaklaşık 4000'e yakın tesis yönetim şirketi var. İşte her zaman hayalimiz şuydu ki bakanlık tarafından, ilgili kamu kurum ve kuruluşları tarafından lisanslaşma devreye girsin. Şu anda zaten geçtiğimiz programlarda da bunu söyledik. Sayın Bakanımızın himayelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza bağlı Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğümüz bir çalışmanın içerisinde yönetmelik çalışması yapıyorlar. Bu kapsamda kurallar belirleniyor. Bizim öngörümüz sadece profesyonel yönetim şirketleri değil, bağımsız olarak yöneticilik hizmeti veren kat maliklerimiz tarafından yönetilen toplu konut yaşam alanlarının bütçelerinin, alınan kararlarının da denetlenmesi, yapılan iş ve işlemlerin kanuna uygunluğunun da denetlenmesi, bu kapsamda tümüyle tüm toplu konut yaşam alanlarıyla ilgili umuyoruz ki bir denetim başlayacak yakın bir zamanda diyelim.
Peki şunu da soralım. Bir taraftan yönetmenimin de merak ettiği bir konu. Kat maliklerinden bazı sitelerde yönetim teşekkür ediliyor. Şikayet ediyoruz ama hani herhangi bir sonuç alamıyoruz. Evet, profesyonel yönetimler için hani az önce siteye çöken mafyavari tiplerden bahsettik ama iş yapmayan yönetimler için de güçlü bir şikayet mekanizması olması lazım.
Evet.
Dediğimiz gibi süreç uzadığı zaman adalet adalet olmaktan çıkıyor ve tesis edilemiyor. Dolayısıyla burada vatandaşa öneriniz nedir?
Şimdi bir kere tabii ki sektördeki boşluklar nedeniyle bir denetimin olmayışından işte mafyavari, mafyatik yönetimler buradaki bütçeleri kullanabilmek adına her türlü olumsuzlukları kat maliklerimize yaşattılar.
Doğal olarak profesyonel yönetim şirketi tarafından yönetilmeyen bir projede de kat maliklerini korkutarak oradaki daireleri resmen birden fazla kişiye satarak bile haberler çıktı. Hele özellikle bu avcılar tarafında işte Sultanbeyli o taraflarda çok ciddi sorunlarla, mafyatik gruplarla mücadele edildi. Bizler de bu anlamda açıklamalar yaptık. İnşallah kat maliklerimiz tüm şikayetlerini Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneğimize iletebilirler. Bizler tüm şikayetleri doküment haline getirerek ilgili bakanlığımıza zaten iletiyoruz, federasyonumuza iletiyoruz. Ama yakın zamanda inşallah yaptığımız çalışmalar, bakanlığımızın yaptığı çalışmalar olgunlaşınca bu sorunların da üstesinden gelebileceğiz. Artık her önüne gelen projelerde yöneticilik yapamayacak. Özellikle bu adli sicil kaydı çok önemliydi.
Evet.
Kayıt dışının da önüne geçebilmek için denetimin ve devlet disiplinine bağlı olarak çalışabilmemiz çok kıymetliydi. O yüzden biz de gelecek adına Türkiye yüzyılında çok güzel bakıyoruz. İnşallah çok yakın zamanda kat maliklerimize daha huzurlu yaşayacaklar yaşam alanlarında.
Peki, çok teşekkürler Suat Bey. Önemli bir adım.
Ben teşekkür ediyorum.
Umuyoruz ki hızlıca hayata geçer ve her türlü düzenleme ve aynı zamanda denetimle birlikte hani artık büyük siteler daha çok tercih ediliyor.
Evet.
Sosyal donatılarıyla birlikte vatandaş aldığı evde sitesinde rahat etsin diyelim. Çok teşekkürler.
Ben şahsım, derneğim ve sektörümüz adına zat halinize ve TVNet ailesine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim değerli katkılarınızdan dolayı.